Değerli dinleyicimiz, İngilizce kelime öğrenme serüvenimize hoş geldiniz diyelim.
Hoş geldiniz. Amacımız her gün, evet her gün beş yeni kelimeyi böyle akılda kalıcı, keyifli bir yöntemle yani zihin sarayı tekniğiyle öğrenmek.
Aynen öyle. Bu e, keyifli yolculukta bize her gün katılmak isterseniz kanalımıza abone olmanız yeterli. Yeni içeriklerden hemen haberdar olursunuz.
Tabii.
Bugünkü kelimelerimiz de hazır. Şöyle sıralayalım. Answer, yani cevap vermek. Appear, görünmek demek. Arrive, varmak, ulaşmak. Assume, varsaymak ve son olarak attempt, yani teşebbüs etmek.
Harika. Gelin şimdi bu kelimeleri zihnimizdeki o sarayın odalarına, hani hayali odalarına yerleştirelim. İlk kelimemizle başlayalım mı? Answer.
Başlayalım.
Kendinizi e, İstanbul'daki o meşhur, loş, etkileyici Yerebatan sarnıcında hayal edin. Oradasınız. Tamam, gözümde canlandı. Ağlayan sütunun tam önündesiniz. Sütuna şöyle dikkatlice bakınca sanki bir fısıltı duyuyorsunuz. O an, sır. O an, sır. Hmm.
İşte bu fısıltı kelimenin okunuşunu answer şeklinde aklınıza getiriyor. Peki ya anlamı? İşte o sütunun gizemi gibi aradığınız cevap da sanki orada saklı.
Çok iyi bağlantı.
Bir de şeyi unutmayalım, kelimenin başındaki o sessiz W harfi var ya.
Evet, yazılıyor ama okunmuyor.
Aynen, tıpkı sarnıcın o derin sessizliği gibi. Yazıda var ama okunuşta yok. Answer, yani cevap vermek.
Harika bir başlangıcı oldu bu. Şimdi appear kelimesi için rotamızı Topkapı Sarayı'na çevirelim mi?
Olur, gidelim Topkapı'ya.
Piri Reis'in o meşhur dünya haritasının önündeyiz. Dikkatle bakıyoruz haritaya, birden gözümüz bir şeye takılıyor. Haritada daha önce fark etmediğimiz şey, küçük bir kara parçası beliriyor. Yani görünür hale geliyor.
Vay!
Anki şaşkınlıkla, "Aa, Piri" diye sesleniyoruz.
Aa, Piri.
İşte bu nida, A, B, R, şeklindeki okunuşu aniden beliren o adada görünmek, belirmek anlamını bize çağrıştırıyor. Ne dersiniz? Bence çok akılda kalıcı. Süper. Sırada daha modern bir mekan var sanırım. Arrive.
Evet, şimdi de kalabalık bir Marmaray istasyonuna ışınlanalım.
Tamam, oradayız.
O koşturmaca, anons sesleri.
Aynen. Tünelin ucundan parlak bir ışık görünüyor, trenin farları yaklaşıyor, rayları aydınlatıyor.
Hı hı.
O parlaklığı görünce istemsizce "Aa, Ray!" diyorsunuz.
Aa, Ray. Evet, mantıklı.
Çünkü trenin varmak, ulaşmak üzere olduğunu anlıyorsunuz. İşte size okunuş, arrive ve anlam bir arada. Tren geldi, vardı.
Çok güzel. Peki, assume kelimesi? Onun için nereye gidiyoruz?
Assume için de kendimizi şöyle geleneksel bir esnaf lokantasında, belki Süleymaniye civarında düşünelim.
Tamam, mis gibi yemek kokuları geliyor.
Aynen öyle. Çok şık giyimli Asım Bey adında biri yemeğini bitiriyor ve kasaya hiç uğramadan böyle rahatça çıkıp gidiyor.
Hmm, tanıdık herhalde. Siz de onun özel bir müşteri olduğunu varsayıp, işte kelimemiz burada, aynısını yapmaya kalkışınca lokantacı sizi durduruyor. Hop hemşerim, nereye? O Asım Bey, dükkanın sahibi diyor. Eyvah! İşte bu yanlış varsayım.
Kesinlikle. Bu yanlış varsayım ve Asım Bey'in adı, hani okunuşu Asum gibi düşünürsek, kelimeyi aklımıza getiriyor. Assume, varsaymak.
Harika bir hikaye. Son kelimemiz attempt. Bunun için de Haliç'e gidiyoruz sanırım, bir yarış var.
Evet, Haliç'te kıyasıya bir kürek yarışı düşünün. Takımınız biraz geride kalmış.
Eyvah, heyecan dorukta.
Aynen. Dümenci son bir gayretle, kazanmak için son bir teşebbüsle, var gücüyle bağırıyor. Haydi takım, a tempo, daha hızlı, a tempo, a tempo. İşte bu ritmik komut, attempt şeklindeki okunuşu, o son gayret, o son deneme de teşebbüs etmek, denemek anlamını zihnimize kazıyor.
Müthiş. Bu sahneler gözünüzde canlandı mı değerli dinleyicimiz? Harika. Şimdi gelin bu beş kelimeyi kullanarak kısa günlük bir İngilizce diyalog dinleyelim. Hazır mısınız?
Başlayalım.
Okay, let's talk about the meeting. Did you attempt to call Sarah?
Yes, I called her twice, but she didn't answer.
Hmm, weird. I assume she's just busy today. She should arrive soon though.
Oh, wait. Look, she just appeared at the end of the corridor.
Evet, duyduğunuz gibi diyalogta ilk olarak birinin Sarah'ı arama teşebbüsünden yani attempt kelimesinden bahsedildi.
Hı hı. Ama Sarah'a cevap vermemiş, yani answer etmemiş.
Aynen. Sonra konuşmacılardan biri e, Sarah'ın muhtemelen meşgul olduğunu varsaydığını assume söyledi ve yakında varacağını belirtti. Ve tam o sırada ne oldu? Sarah koridorun sonunda göründü. Yani appeared. Kelimelerin anlamları şimdi daha net mi?
Umarız öyledir. Şimdi aynı diyaloğu bir kez daha dinleyelim. Bakalım kelimeler bu defa daha tanıdık gelecek mi?
Okay, let's talk about the meeting. Did you attempt to call Sarah?
Yes, I called her twice, but she didn't answer.
Hmm, weird. I assume she's just busy today. She should arrive soon though.
Oh, wait, look. She just appeared at the end of the corridor.
Evet, işte bugünkü beş kelimemiz. Answer, appear, arrive, assume ve attempt.
Doğrusu zihin sarayı tekniğiyle kelimeleri bu tür hikayelere bağlamak onları hatırlamayı gerçekten kolaylaştırıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu kelimelerle ne yapardınız? Mesela attempt kelimesini kullanarak neye teşebbüs etmek, neyi denemek istersiniz? Şöyle basit bir cümleyle yorumlarda bizimle paylaşsanız ne güzel olur.
Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Bu öğrenme yolculuğumuz yarın yepyeni beş kelimeyle devam edecek.
Bugün bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Bir sonraki bilgi yolculuğumuzda tekrar buluşmak dileğiyle. Şimdilik bilgiyle ve keyifle kalın.